Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size incirli ve incir şeklinde bir kurabiye hazırlıyorum. on üç tane inciri böyle küçük küçük doğradım yıkayıp üzerine de bir tatlı kaşığı kadar, e, tereyağı ilave ettim tuzsuz. Şimdi yarım çay bardağı ya da üç yemek kaşığı kadar toz şeker ve bir çay bardağı su ile bu incirleri ocağımın altını yakıyorum. İyice suyunu çekip pişene kadar ocakta kaynatıyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı iri dövülmüş fındık, ceviz ya da fıstık. Tercih size kalmış. Ben cevizle yapacağım. Ve bir tatlı kaşığı kadar da, e, tarçın ilave edip soğumaya bırakacağım. Sonra da hamurunu hazırlayacağız hep birlikte. Şimdi incirlerim suyunu çektiler gördüğünüz gibi. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı ya da iki çay kaşığı kadar tarçın serpiyorum ve bir su bardağına yakın iri dövülmüş cevizi döküyorum. Karıştıracağım ve soğumaya bırakacağım. İyice soğumadan hamurun içine asla koymuyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, incirli incir kurabiyemin şimdi hamuru için malzemelerimi hazırladım. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı yoğurt, bir ta-, e, çay kaşığı kakao, bir yumurta, iki yüz elli gram oda sıcaklığında yumuşamış bir margarin ya da tereyağı. Ben tereyağı kullandım. E, bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozu kullanıyoruz. beş ya da altı su bardağı kadar un hamurumuzun kıvamına göre. Şimdi hamurumuzu ya-, yapmaya, daha doğrusu yoğurmaya başlayalım.
Yalancısın inanamam, gayrı sana güvenemem. Yalancısın, yalancısın, yalancısın sen. Yalancısın inanamam, gayrı sana güvenemem.
Kurabiyemin hamuru hazır. Şu şekilde az önce göstermiştim. Ee, cevizden biraz daha büyük hamur parçaları alıyorum. Böyle streçin üzerinde düzleyip ortasına harcımdan bir kaşık koydum. Yarım kaşık daha doğrusu. Bir kaşık çok geliyor. Sonra bu şekilde Artık şekil vereceğiz. Şöyle tepside de daha önceden yaptığım kurabiyeler var. İncir şeklini veriyoruz. Kısacası. Elde bu şekli vermemiz mümkün değil. O yüzden streç filmin arasında bu şekilde hamuru şekillendirerek işlemimize devam ediyoruz. Biraz zahmetli bir kurabiye ama çok lezzetli. Şimdi yavaşça streçimizi açalım. Kenarlarında eğer bozukluk varsa düzeltelim. İşte bakın, incir şeklimiz oldu. Evet, tepsimin bir tanesi hazır. İncir şeklinde verdiğim kurabiyelerin dışında bir de bu şekilde deniz dalgası dediğimiz modeli verdim. Her bir tepside birkaç farklı model olsun istedim. Eğer incir yapmak zorunuza giderse direkt yuvarlak şeklinde yapıp böyle çay bardağıyla bastırarak şekil verebilirsiniz siz de. Aklınızda olsun. Şimdi yüz yetmiş derecede fırında pişmeye kurabiyelerimi götürüyorum.